Ekosistem ekolojisi ve güncel çevre sorunları bir testi. Yukarıdaki şemada bir, iki ve üç numaralı yerlere ekolojik birimler yazacak olursak aşağıdakilerden hangisi yanlış olur? Öncelikle ekolojik birimlerimizi küçükten büyüğe doğru yazalım. Popülasyon, komünite, biyom, ekosistem canlı artı cansız çevre ve biyosfer. Biyosfer canlıların yaşadığı atmosfer tabakası. D şıkkına baktığımız zaman biyosfer üç numaralı yerde olacaktır. En dışarıda yanlıştır. İkinci soru, bir balık türünün sıcaklığa bağlı sayısındaki değişim aşağıdaki grafiklerde gösterilmiştir. İfadelerinden hangileri söylenilebilir? Grafiğe bakacak olursak balık için en uygun sıcaklık on yirmi santigrat derecedir. Evet, burada gayet birey sayısında artış vardır. Doğru. on santigrat derecenin altında balık yaşayamaz. Yanlış, şurada yaşadığını görüyoruz. yirmi santigrat dereceden sonra balık yaşamı tehlikeye girer. Birey sayısı azalacağı için tehlikeye girecektir. Cevap E şıkkı olacaktır. Üçüncü soru. Ekosistemde madde ve enerji akışı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? B, C, D, E şıkları doğrudur. Madde ve enerji akışının dengede kalması sadece üreticiler tarafından sağlanmaz, tüm canlılar tarafından sağlanacaktır. Üreticiler tarafından sağlanır ifadesi yanlıştır. Dördüncü soru. Herhangi bir ekosistemde aşağıdakilerden hangisi üreticilere dahil edilemez? B şıkkı mantar heterotrof tüketici canlıdır. Üreticilere dahil edilemez. Beşinci soru. Azot döngüsü şematize edilmiştir. Buna göre hangisi yanlıştır diyor. Bakacak olursak iki ve üç bütün canlılarda olur ifadesi yanlıştır. Çünkü açığa bir solunum sonucunda karbondioksit çıkmış. Karbondioksit etil alkol fermentasyonu yapan canlılarda olabilir. E, oksijenli solunum yapan canlılarda olabilir. Ama laktik asit fermentasyonu yapan canlıda olmayacaktır. Ortak olarak alamayız bütün canlılar ifadesi denildiği için yanlıştır. Altıncı soru. Yandaki besin piramidi verilmiştir. Açıklamalardan hangileri doğrudur? Bakacak olursak beş ayrıştırıcıdır. Saprofittir.
Bir üreticidir. iki birinci tüketici, üç ikinci tüketici, dört üçüncü tüketici olarak karşımıza çıkmaktadır. Birinci öncül bir nolu kademe ayrıştırıcıdır, doğru. Üç nolu kademe ikinci tüketicidir, doğru. Bir nolu kademe beşinci kademeden inorganik madde alır. Ayrıştırıcılar ölmüş bitki, hayvan atıkları üzerinde yaşar, inorganiğe çevirir. Doğrudur. iki nolu kademedeki türlerin yok olması dört nolu kademedeki türleri etkilemez. iki yok olursa üç besin azalacağı için azalır. üçün besin azalacağı için dördün de besini azalacaktır. Çünkü dört üç ile beslenecektir. Yanlıştır. Cevap C şıkkı olacaktır. Yedinci soru. Aşağıdaki grafikte bir ekosistemdeki canlıların vücudunda biriken zehirli madde miktarı gösterilmiştir. Buna göre bu ekosistemde ifadelerinden hangileri doğrudur? Zehirli madde miktarı piramitte en üst basamakta en fazla olacaktır. Bakacak olursak K, L, M, N, O şeklinde en alt basamakta da en az olacaktır. Hangisi doğrudur? O üretici türleri içerir. Doğru. Enerji akışı K'dan O'ya de- doğru değildir. O'dan K'ya doğru olacaktır. Birey sayısı en fazla olan trofik düzey K'dır. O olacaktır. Cevap B şıkkıdır. Sekizinci soru. Aşağıda bir besin zinciri şematize edilmiştir. Bu besin zincirine göre değişimlerden hangileri yılan sayısını azaltır? Bakacak olursak baykuş sayısının artması. Baykuş fareyle beslenir. Fa- sayısı artarsa fare azalır. Yılan da fareyle besleneceği için yılanın sayısını azaltacaktır. Doğru. Kartal sayısı artarsa kartal yılanla beslenir. Yılan sayısı azalacaktır. Doğru. Bitki sayısının artması neredeyse bütün basamaktaki canlıları olumlu etkiler. Cevap bir ve iki C şıkkı olacaktır. Dokuzuncu soru. Bir ekosistemde gerçekleşen azot döngüsü aşağıda şematize edilmiştir. X, Y, Z ile gösterilen canlı çeşitleri hangi şıkta doğru verilmiştir? Bakacak olursak serbest azotun atmosfere gönderilmesinde denitrifikasyon bakterileri rol oynar. Denitrifikasyon bakterileri havadaki azotu artırır. Amonyağın dönüşümünde Önce bir nitrit dönüşümü olmalı. N O iki, daha sonra nitrat N O üçe dönmeli. Buradaki olay nitrifikasyon bakterileri rol oynayacaktır. X numaralı ile gösterilen kısımda baktığımızda organik atığı amonyağa çeviren saprofittir. Cevap D şıkkı olacaktır. onuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi geçe, geçici çevre kirliliğine sebep olur? Atık organik maddeler organik olduğu için geçici çevre kirliliğine yol oy, sebep olur. Boşaltım atıkları geçici çevre kirliliğine sebep olur. iki, üç ve dört çevrede kalıcıdır. Cevap bir ve beş olacaktır. on birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de biyolojik çeşitliliğin nedenlerinden biri değildir? Biyoteknolojik ilerlemeler biyolojik çeşitliliğin nedenlerinden değildir. Çünkü bu olay ürün üretimidir. Örneğin insülin üretmek bir biyoteknolojik gelişmedir, biyoçeşitlilik değildir. on ikinci soru, doğanın korunması sürdürülebilirliği ile alakalı aşağıdaki önlemlerden hangisi en dar kapsamlıdır? Sadece tek bir hayvan türünü korursak en az kapsam bunda olacaktır. Bir hayvan türüne getirilen av yasağı, cevap C şıkkı olacaktır.